Herkese merhaba arkadaşlar. Cevriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün talaş böreği yapacağız. Böreklerin şahı olan talaş böreğini bugün sizlerle birlikte en güzel halini ve en lezzetli halini yapacağız. Bu börek tam bir lezzet bombası arkadaşlar. Bazen çok sevdiğimiz bir şeyi yerken tadı damağımızda kaldı diyoruz ya. İşte bu böreğin tadı damağınızda kalacak arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden bu güzel böreği yapmaya başlayalım. Önce malzeme listesini vermek istiyorum. Yufka ile yapacağımız için 6 tane yufkaya ihtiyacımız var. Yarım kilo minik minik doğranmış kuzu kuşbaşı kullanacağız. Yarım litrelik bir kavanoz garnitür, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt. 2 tane yumurtamız var. Sarıları üzerine, beyazını da sosuna ekleyeceğiz. 2 orta boy kuru soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Önce etimizi hazırlayıp pişmeye bırakalım. Daha sonra diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Etin bir kısmını doğradım, hazırladım. Çok az bir bölümünü ayırdım göstermek için. Çok minik minik küçücük doğrayıp hazırlayalım arkadaşlar. Eti ne kadar küçük doğrarsak o kadar hızlı ve güzel pişer. Minik minik doğradığımız eti pişmesi için ocağımıza alalım. Üzerine su, yağ eklemeden harlı ateşte suyunu bırakmadan pişirelim arkadaşlar. Etimiz pişerken biz de bu arada soğanlarımızı doğrayalım. Soğanları iri iri piyaz şeklinde doğrayalım. Çok küçük olmasına gerek yok. İri iri doğrayıp hazırlayalım. Soğanlarımızı da doğradıktan sonra sosumuzu hazırlayalım. Yufkaların arasına sürmek için sos hazırlayacağız. 2 yumurtanın akı, sarısını üzerine sürmek için ayırmıştık. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da yoğurdumuz vardı. Onu da ekledikten sonra güzelce pürüzsüz olana kadar çırpıp hazırlayalım. Hazırladığımız karışımın içerisine bir pakette kabartma tozu ekleyelim. Bu arada etler de yavaş yavaş pişmeye başladı. Birazcık karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Bir 5-10 dakika kapağı kapalı şekilde pişirelim. Etler suyunu çekip hafif kavrulmaya başladığı an 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Güzelce karıştırdıktan sonra yağla biraz kavurduktan sonra üzerine soğanlarımızı ekleyelim. Soğanlar da hafif yumuşayıp karamelize olana kadar tekrar karıştıralım.
Daha sonra üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kadar da kırmızı tatlı toz biber ekledim. Sizler kendi damak zevkinize göre baharatlarını eksiltip ya da artırabilirsiniz arkadaşlar. Garnitürü en son ekleyelim. Süzgeçten güzelce süzdürüp suyunu aldıktan sonra ekleme yapalım arkadaşlar. Suyu kalmasın. Çünkü garnitürü ekledikten sonra artık pişirmeyeceğiz. Baharatlar ve etlerle karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatalım. Soğuması için bir kenara alalım. Biraz soğuduktan sonra böreğimizi yapmaya başlayalım. Yufkamızı güzelce açıp tezgahımıza yerleştirelim. Daha sonra hazırladığımız sosu 2-3 yemek kaşığı yufkamızın üzerine gezdirelim. Yufkanın her yerine bu sostan sürelim arkadaşlar. Daha sonra üzerine ikinci bir yufkayı ekleme yapacağım. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. İki yufkayı üst üste koyarak yaptım ben. Ama bunu tek yufkayla da yapabilirsiniz. Ben daha büyük ve daha dolgun olmasını istediğim için iki yufkayı üst üste serip öyle yaptım. Ama dediğim gibi daha ince ve daha küçük olsun isterseniz tek yufkayla bu işlemi yapabilirsiniz. Bugün talaş böreğini arkadaşımız Okan Bey için yapıyorum. Dün Okan Bey sordu, yenge hanım talaş böreği yapmayı biliyor musun diye. Biliyorum tabii ki dedim ama çok uzun zamandır yapmadım. Talaş böreğini çok severim yenge hanım dedi. Annem çok güzel yapardı dedi. O zaman anne tarifiyle olsun istedim ben de. Hemen Yurdan anneyi aradık, tarifi aldık ve yaptım. Tarif için de Yurdan teyzeye teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Birinci yufkanın her yerine sosu sürdükten sonra ikinci yufkayı da üzerine serdim. Tekrar sos sürdüm. Uç kısımlarını içe gelecek şekilde katlayalım. Tekrar üzerine sos sürelim. Diğer uçlarını da katlayıp kare şekline getirelim. Daha sonra 4 eşit parçaya keselim. Dediğim gibi arkadaşlar ben daha büyük tek porsiyonluk olmasını istediğim için iki yufkayı üst üste koyup yaptım. İftara tek porsiyonluk olsun istedim. Birer tane birer tane. O yüzden büyük yaptım. Ama tek yufkayla yaptığınız zaman daha küçük börekler yapmış olacaksınız. Katladığımız yufkayı 4 eşit parçaya ayırdıktan sonra her karenin içerisine dolu dolu 2 yemek kaşığı iç harcından koyalım. İç harcı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur arkadaşlar börek. Bu arada iç harcının mutlaka birazcık soğumuş olması gerekiyor. Çok sıcak sıcak kullanmayalım.
İç harcını yerleştirdikten sonra uç kısımlarını bohça şeklinde üst üste gelecek şekilde kapatalım. Daha sonra ters çevirelim. Yağladığımız fırın tepsisine yerleştirelim. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Katladıktan sonra ters çevirirken açılır mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde açılmıyor. Yeter ki düzgün bir şekilde üst üste kapatıp ters çevirelim. Eğer kapattıktan sonra açılır diye tereddüt ederseniz hazırladığımız iç harcından yufkaların uç kısmına biraz gezdirip bu şekilde de kapatabilirsiniz. Bugün hazırladığım talaş böreğinin ölçüsü 12 kişilikti. Büyük büyük yaptığım için 12 tane çıkardım. Şu an kullandığım fırın küçük olduğu için iki küçük tepside hazırladım. Ama normalde büyük bir fırın tepsisine 12 taneyi çok rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Böreklerin arasında çok fazla boşluk bırakmadan yan yana yerleştirebilirsiniz. Bu arada bu böreği önceden yapıp hazırlayabilirsiniz. Tepsiye yerleştirdikten sonra buzdolabına koyup istediğiniz kadar bekletip daha sonra pişirebilirsiniz. Bekledikçe çok daha güzel oluyor. İftarda ya da sahurda sıcak sıcak servis edebilirsiniz arkadaşlar. Ayırdığımız 2 tane yumurta sarısı vardı. 1 yemek kaşığı kadar da yoğurt ekledim. Güzelce çırptıktan sonra böreklerin üzerine sürdüm. Son olarak üzerine susam ve çörek otu ekleyip 190 derecede önceden ısınmış alt üst ayarda pişmeye gönderelim. Kalan yufkaları da aynı şekilde yapıp bitirelim. İç harcını hazırladıktan sonra yapması çok kolay, inanılmaz pratik bir börek tarifi arkadaşlar. Talaş böreğini bugüne kadar denemediyseniz mutlaka ama mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten tadı damağınızda kalacak bir lezzet. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Biraz soğuması için dinlendirelim. Daha sonra servis için hazırlayalım. Şu an hala çok sıcak ama böyle sıcak sıcak içeriğini görmenizi istiyorum. Yerken çok keyif alacağınız bir lezzet. Yapmaktan çok keyif aldığım ve gerçekten lezzeti mükemmel bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.